Merhabalar gençler, Beylikdüzü Çözüm YouTube kanalına hoş geldiniz. Dizilere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bize bir soru verilmiş. AN 1 bölü 1 çarpı 2 artı 1 bölü 2 çarpı 3, 1 bölü 3 çarpı 4. Burada enteresan bir durum var. İlginç bir şekilde verilmiş. 1 bölü n çarpı n artı 1 diyor sonuncusunda da. 1 bölü n çarpı n artı 1. Şimdi ben bunu yazabilmek için şuna bir bakalım. 1 bölü n çarpı n artı 1 için şöyle bir şey desem olur mu? 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1. İsterseniz deneyelim. N artı 1 yazdım. N yazdım. N artı 1 eksi n bölü n çarpı n artı 1 geldi. Payda eşitledim. Bunlar gitti. 1 bölü n çarpı n artı 1. Demek ki ben artık böyle yazabiliyorum. O zaman benden A19'u istiyor. A19'u nasıl yazacağım? Başlıyorum yazmaya. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 2, şurası ne? Şurası. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 artı bu böyle gidiyor. Nereye kadar? Ne verdim? 1 bölü 19 değil mi? Artı eksi 1 bölü 20. Şimdi burada güzel bir şey çıktı karşımıza. Hepsi birbirini götürecek arkadaşlar. Nereye kadar? Buraya kadar. Elimde kalan 1 ve 1 bölü 20 başında eksi var. 1 eksi 1 bölü 20 eşittir 19 bölü 20 cevabıyla karşılaşacağım. Şimdi bir altındaki soruyla ilgilenelim. Altındaki soru bana neler söylüyor? AN eşittir 20 üssü 20 faktöriyel AN eşittir 20 faktöriyel bölü 3 üssü n olan dizinin kaç terimi tam sayıdır diyor. Şimdi o zaman ben 20 faktöriyelin içerisindeki 3'leri mi bulacağım? Nasıl buluyordum? Hatırla. 20'yi 3'e böldüm. 6 kalanla ilgilenmiyorum. 20'yi 3'e böldüm. 2. Sonra bunları ne yapıyorduk? Topluyorduk. 6 artı 2 8. Bulduğum bu 8 ne demek? 20 faktöriyel eşittir 3 üssü 8 çarpı bir de k gibi bir şey var. Diğer çarpanları bilmediğim için. Yazalım 20 faktöriyel yerine. 3 üssü 8 çarpı k bölü 3 üssü n. Demek ki n kaç farklı terim alabilir, sayı alabilir? 8. O zaman cevabımız kaç terimi tam sayıdır diyor. Tam olarak bölünmesi için 8 olması gerekir.
<coughs> İndirgemeli dizilerle devam edelim. İndirgemeli dizi ne demek? Terimleri kendinden önceki bir veya birkaç terim cinsinden tanımlanan dizilere indirgemeli dizi denir. Hemen bir bakalım sorumuza. Diyor ki AN bir dizidir. A1 de 3'tür. AN artı 2, A1 3, AN artı 2, N artı AN'dir diyor. Bununla ilgilenelim diyor. İlgilenelim, sorun yok. Diyor ki A7 kaçtır? Sorumuz da bu. A7'yi bulabilmek için benim önce bir düzen kurmam lazım. Nasıl bir düzen? A n artı 2. Bunu bu tarafa aldım. Eksi AN. N'e mi eşit? Aralarında iki fark var. N'e 1 vermekle başlayalım. 1 verdiğimde N'e. Burası ne geldi? A3 eksi A1. N'im kaç? 1. A. Şimdi burada ikişer ikişer artım var ya. N'e 2 dememin hiçbir anlamı yok. Hemen N'e kaç vereceğim? 3. A5 eksi A3 3 oldu. Şimdi N'e kaç vereceğim? Tahmin ettin hemen. 5. A7 eksi A5 eşittir 5. Şimdi taraf tarafa toplayacak olursam şu arkadaşlar bu şekilde gittiler mi? A7 eksi A1. Burayı da topladım. 9 mu? Soru bana A1'i vermiş miydi? 3. Yerine yazdım. A7 eksi 3 9 sa A7'yi ne buldum? 12. Gayet basit bir çözümümüz var. Şimdi sıradaki soruya bakalım. AN dizisinde A1 4 ve her pozitif sayısı için AN artı 1 eşittir. Ben bunu bir kere daha yazayım sizin için. N artı 1 eşittir AN artı 2N artı 3. O zaman ben genel terimleri bir yan yana yazayım dizinin. Bu tarafa çektim. AN artı 1 eksi AN 2N artı 3 eşit oldu. Şimdi ben neyi biliyorum? A1'i vermiş soru bana. Onu da yazayım. A1'i de 4 vermiş. O zaman ben N'e 1 vermekle başlayabilirim işe. N'e 1 verdiğimde A2 eksi A1 1 verdim. 2, 3 daha 5. N'e 2 verdim. A3 eksi, artık bir fark var ya, bir kere daha düşünmeme gerek yok. A3 eksi A2. N'e 2 verdim. 2 kere 2 4. 3 daha 7. N'e 3 değerini verdim.
Bir tane daha vermiş olayım. Eksi A3 3 verdiğimde 9 değerini buldum. Peki benden ne istiyor? 21. terimi istiyor. Gençler götürme ne şekilde olacak? Bu şekilde. Bu şekilde, bu şekilde. O zaman benim şuradaki terimim mi kalacak en aşağıda? Evet. Peki buradaki terimin ne olmasını istiyorum? 21. Bana neyi soruyor? A21'i soruyor soru. O zaman benim 21. terime ulaşabilmem için n'e ne vermem gerekir? 20 mi? A20 eksi A19. A21 pardon bir fazlasıydı. Eksi A9 ne yaptı? 20 verdiğimde şuradan 2 kere 20 40, 1 3 daha 43. Şunlar şu şekilde gittiler. Sonra karşıma nasıl bir şey çıktı? Hemen yukarı çektik. A21 eksi şurada kalan arkadaşlar. Eksi A1 eşittir 5 artı 7 artı nereye kadar gitti? 43'e kadar gitti. Peki A1'i de biliyorum 4 diye. Tamam, onu en son ekleyebilirim. Demek ki A21 bir kere daha yazalım. A1 5 artı 7 artı 43. Peki ben bu toplamı nasıl buluyordum? Terim sayısı çarpı <clears throat> ortalamayla hemen bir bakalım. Terim sayısı nasıl bulunuyordu? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 çarpı son terim artı ilk terim bölü 2 formülüyle bulunuyordu. Şuradan ne geldi? 38 bölü 2 19 artı 1 çarpı 48 bölü 2'den 24'e mi ulaştım? Tamamdır. 24. Burası ne geldi? 20 çarpı 24'ten 480 cevabını buldum. Neyi buldum? A21 eksi A1'i ne vermişti soru bana? 4 eşittir 480 ise A21'i ne buldum? 484. İşte burada. Herhalde anlaşılmayan bir nokta yoktur. Hemen altındaki soruya bakalım. Altındaki soru da tıpkı bunun gibi sağa sola atacağım. Ama şöyle verilmiş. A1 20 verilmiş bana. A n artı 1 N çarpı AN verilmiş. Şimdi her tarafı AN'e bölecek olursam A n artı 1 bölü AN. N'e mi eşitmiş? Evet. O zaman değer vermeye başlıyorum. N'e 1 değerini verdim. N'e 1 değerini verdiğimde bana verilenler de şunlar bu soruda. N'e 1 değerini verdiğimde A2 bölü A1 eşittir 1. N'e 2 değerini verdiğimde A3 bölü A2 eşittir. Ne gelecektir? 2. Çünkü n'e eşit. Bu nereye kadar gidecek? Hemen bir bakalım. A20 istiyor benden. Götürme ne şekilde? Hemen şuradan kontrol ediyorum. A2 bölü A1 çarpı taraf tarafa çarptığımda A3 bölü A2. Şu şekilde bir götürme mi mevcut? O zaman ben n'e hangi değeri vermeliyim? 19 değerini mi? A20 bölü A19 çıktı karşıma. O da kaç? 19. Burası da böyle geldi. O zaman sonuncusunda buldum mu taraf tarafa çarptığımda? A20 bölü A19. Birbirlerini götürdüler. Bu tarafta ne kaldı? A20 bölü A1. Karşı tarafta ne var? 1 çarpı 2 çarpı kaça kadar? 19'a kadar. Şöyle kağıdımızdan faydalanalım. A20, A1'i kaç vermişti soru bana? 20 yerine yazalım. A20 bölü 20 eşittir. 19 faktöriyel mi oldu burası? 20, 19 faktöriyel. İçler dışlar yaptım. A20 eşittir 20 çarpı 19 faktöriyel. A20'yi ne buldum? 20, 19, 20 faktöriyel demektir. Hemen işaretledim. Herhalde buraya kadar bir sorunumuz yoktur. Hemen Fibonacci sayı dizisiyle devam edelim. Fibonacci sayı dizisi gayet keyifli bir konu. Soruları da basit oluyor. Şimdi Fibonacci sayı dizisi ne demek? İlk iki terimi birden oluşacak. Birinci terimde 1, ikinci terimde 1. Sonraki terimler bunların toplamlarıyla oluşacak. Hadi birlikte bir tasarlayalım. 1, 1 yazdım. Buradaki terim şu ikisinin toplamıyla olacağı için 2. Kendinden önceki iki terimin toplamı olacağı için 3. Kendinden önceki iki terimin toplamı olacağı için 5, 8. Herhalde anlaşılmayan bir nokta yoktur. O zaman A n artı 2 neye eşitmiş? A n artı 1 artı A n. Mesela A8 eşittir A7 artı A6 diyebilirim herhalde. Düzeni anladıysam hemen altındaki soruyla devam ediyorum. Soruda bana ne verilmiş?
1, 2, 3, 5, 8 gidiyor. Bu Fibonacci serisi dizisi diyor. Fibonacci <clears throat> dizisi ise o zaman ben şurayla mı ilgileneceğim? Soru şu şekilde: A18 artı 2 tane A17 artı A16 bana da A20'yi X olarak vermiş. Bunun X türünden değeri. Gayet yapılabilir bir soru. Hemen birlikte bakalım. Şurayı açacak olursam A18 artı A17 artı 2 tane A17 var ya, yan yana tekrar yazdım. 16. <clears throat> Şurası bana neyi verir? A19'u mu? Burası bana neyi verir? A18 mi? Bu ikisinin toplamı 18 19 neyi verir? A20. Bu toplam A20'ye eşitse X türünden değeri ne olur? X olur. Gayet basit sorularımız. Hemen devam edelim. Yine bir Fibonacci serisi verilmiş, dizisi verilmiş. Yukarıda sizin için tekrar yazdım. A10 artı 2 A11 artı A14 artı A16. Hangisine eşittir diyor. Toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bir bakalım tekrar yine şurada bir iki tane A11 gördüm. Onu bir tekrar yazıyorum. A10 artı A11 artı A11 artı A14 artı A16. Şuradan başladım. A12 mi yaptı burası? Burada ne var? 11. Burası A13 mi yaptı? Şuradan ne geldi? A14. Burası A15 mi yaptı? Yanında ne var? A16. Cevabımız A17 bulunacaktır. Kendinden önceki ikisine toplamına eşit olduğu için. Hemen altındaki sorumuza bakalım. Altındaki soru bana ne diyor? Şunu vermiş. A15 eşittir 24 vermiş. Fibonacci serisi yine benden A13 artı A16'yı istiyor. Gençler ben A16'yı nasıl yazarım? A15 x artı A14 diyebilir miyim? A15'i nasıl yazarım? A14 eksi A artı A13 mü derim? Taraf tarafa çıkartacak olursam. Şurası A16 eksi A15. Şurası A15 <clears throat> artı A14 eksiyle aşağıdakileri yazıyorum. Eksi A13. Şuradaki A14'lerden kurtuldum. <clears throat> <coughs> Çok pardon. A16 eksi A15 eşittir A15 eksi A13. Şimdi sorunun bu aşamasında soru bana ne soruyordu diye dönüp bakmam gerekiyor. Sorunun sorduğu şey şu gençler. A13 artı A16. Tamam. O zaman A16 burada. A13'ü de yanına alalım. A16 artı A13 eşittir. A15 ile karşıya attım. 2 tane A15 mi? A yaşasın. Çünkü soru bana A15'i vermişti. Yerine yazıyorum. A16 artı A13 2 çarpı 24'ten A16 artı A13'ü 48 olarak buldum cevabımı. Şimdi üçgensel ve karesel sayı dizileri var. Hemen onlarla devam edelim. Diyor ki eğer diyor senin diyor <clears throat> sayı dizin şu şekilde devam ediyorsa n çarpı n artı 1 bölü 2 oluyorsa bu üçgenseldir. N çarpı n artı 1 bölü 2 üçgensel. Eğer senden karesel dizi istiyorsa n'in karesi karesel diyor. Hemen sorularımıza bakalım. Bu kısmı da tamamlayalım. Diyor ki üçgensel sayı dizisinin 7. terimi. Üçgensel sayı dizisinin 7. terimi ile karesel sayı dizisinin 10. terimi. Şimdi üçgensel sayı dizisinin Ü7 gibi bir şey desem. Karesel sayı dizisine de AK 10 desem. A, Ü 7, AK 10. Üçgensel 7'yi nasıl bulacağım gençler? N çarpı n artı 1 bölü 2 değil miydi? Hemen bulalım. 7 çarpı 8 bölü 2. 28. Kareseli nasıl bulacağım? N kare değil miydi? 10'un karesinden 100 mü? Zor kısım ikisini toplamak. 128. Cevabımıza ulaştık mı? İşte burada. Aşağıdakilerden hangisi üçgensel sayı dizisinin terimi değildir diyor. Bir bakalım üçgensel sayı dizisinin terimi değildir diyor. Nasıl olacak üçgensel sayı dizisinin terimi? A, n çarpı n artı 1 bölü 2 eşittir 15 olursa n çarpı n artı 1 eşittir 30 mu olur? Ha, iki katlarını alacağım yani. 5, 6 oldu mu? N çarpı n artı 1 sağladı. Hemen 21'e bakalım. N çarpı n artı 1 eşittir 42 mi? İki katını alacağım ya, 2'ye bölünmüştü. 6 çarpı 7 oldu mu? Tamamdır. O zaman <clears throat> 28 iki katı ne oldu? N çarpı n artı 1 56 mı? 7, 8 oldu mu? Hemen devam ediyorum. 36 n çarpı n artı 1 36 iki katını aldım 72 mi? Bu 8, bu da 9 olursa sağladı mı? Bakın her biri sağladı. 15, 21, 28, 36. 48'e bakalım. N çarpı n artı 1 96 olacak ama olamayacak, üzgünüz. Cevap Edirne. Şimdi gençler, toplam sembolü nasıl bir sembol? Tam sayılardan reel sayılara. FK, AK şeklinde bir fonksiyon olsun diyor. Senin yazacağın şey, mesela şuraya yazalım. AK yazalım. Burası K eşittir 1 olsun. 4'e kadar diyelim. Diyor ki toplam sembolü sana, sen burada yerine birler yaz diyor. K yerine 1 yaz, K yerine 2 yaz, K yerine 3, K yerine 4. Yani sana şunu soruyor. A1, A2, A3, A4. Ha, sen AK'yı da biliyorsan çok şanslısın. Niye? Mesela AN dizisi sana şöyle verilsin. K'lardan oluşuyor desin. Artık şöyle yazsam olur mu? K eşittir 1 için 4'e kadar K'lardan oluşuyor. K yerine 1 yazdım. Topla. Çünkü sembol toplam sembolü. K yerine 2 yazdım. Topla. K yerine 3 yazdım. Topla. K yerine 4 yazdım. 4'te dur. Çünkü buralar senin sınırların. Nereden başlayıp nerede bitireceğini sana söylüyor. Hemen sorumuzla ilgilenelim. Diyor ki K 3'ten, hatta şöyle bir kere daha yazalım. K 3'ten 7'ye kadar K eksi 3 çarpı K eksi 4 çarpı K eksi 5. Hemen kağıdımızı aldık. Orada çözmeye başlıyoruz. K'ya değerler vereceğim. 3 verdim. 3 verdiğimde K'ya 0 çarpı bir şey geliyor. O zaman burası 0. Hiç ilgilenmiyorum. Artı. K'ya 3 verdim. K'ya 4 değerini verdim. 4 verdiğimde burası gitti 0. Hiç ilgilenmiyorum çünkü şurayı sıfırlıyor. Tamamı 0 olur. K'ya 5 verdim. Yine 0.
Artı. Şimdi K'ya hangi değeri vereceğim? 5'i verdim. 6 ve 7 kaldı. K 6 için 6 eksi 3 çarpı 6 eksi 4 çarpı 6 eksi 5 artı K'ya 7 değerini verdim. 7 eksi 3 çarpı 7 eksi 4 çarpı 7 eksi 5. Bu toplamı soruyor. Şuradan sıfırlar geldiğine göre şurası 2 yaptı. Şurası pardon 3 yaptı. Şurası 2 yaptı. Şurası 1 yaptı. 6 bulduk mu burayı? Burası 4, 3, 2 yaptı. Burayı ne buldum? 3 kere 4, 12, 24. Bana toplamı soruyor. Şuralar 0 geldiği için hiç hesaba katmadım. 6 artı 24, 30 cevabına ulaşacağız. Hemen geçtim. Arka sayfadan çıkmış birkaç tane daha soru yapalım. Hemen şurada çıkmış sorumuz, ilgilenelim. Gerçek sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu her gerçek sayısı için fx eşittir x artı 2 eğer x'lerin sıfırdan küçükse böyle yaz diyor. Tamam. Eğer x'lerin de diyor sıfırdan büyük ve sıfıra eşitse böyle yaz diyor. Tamamdır. F fonksiyonu tanımlanmış. Bakın soru şu şekilde. 4'e kadar k'lara eksi 3'ten değer vermeye başla. Fk diyor. F yerine ne yazacakmışım? Eksi 3 artı f eksi 2, f eksi 1, f0, f1, f2, f3, f4. Hemen vermeye başladım. Eksi 3 için x'lerim sıfırdan küçük oluyor. X'in yerine eksi 3 yazdım. X artı 2 diye tanımlanmış. Şöyle x artı 2, x sıfırdan küçükken x sıfırdan büyük eşitken de x diye tanımlanmış fonksiyon. Benim x'im şu anda eksi 3. Eksi 3 sıfırdan küçük. Yerine yazdım. Eksi 1 geldi artı. X'im eksi 2. Yerine yazdım 0. X'im eksi 1 sıfırdan küçük. Yerine yazdım 1. X'im 0. Artık 0 eşitlik varsa x al diyor. 0. X'im 1, 2, 3 ve son olarak 4. Bana bunun toplamını soruyor. Bu çıkmış bir soru gençler, farkındaysanız. 1, 2, 3, 4. Toplamı ne yaptı? 10. Tamamdır. Şimdi şu soruyla devam edelim. Ne diyor? K'ları 1'den 9'a kadar yaz topla. K yerine 1 yazdım. 2 yazdım. Nereye kadar gideceğim? 9'a kadar. Şu kısmı hallettim mi? Hallettim. Soruyu tekrar sizin için şuraya bir daha yazayım. İçim rahat etsin. K çarpı 8 n eşittir 1. 1 bölü n çarpı n artı 1.
Dersin başında şu kısımla ilgilenmiştik. Bu kısım ne demekti gençler? Buna göre yazacağım. Nasıl yani? 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1 demek değil miydi bu kısım? 1. 1'den 9'a kadar toplamları nasıl buluyorduk? 9 çarpı 10 bölü 2 ile. Devam. Şurası ne olacak? 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2 artı, artık 2'ye geçtim. N'e 2 değerini verdim. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Nereye kadar? N'im benim 8 olana kadar. N'e 8 değerini verdim. 1 bölü 8 eksi 1 bölü 9. Problem yoktur. 1 bölü 2'ler gitti. 1 bölü 3'ler 1 bölü 8. Nereye kadar? 1 bölü 9 kalana kadar. Şurayı ne buldum? 9 kere 5 45 çarpı. Burası ne geldi? 1 eksi 1 bölü 9 değerini mi buldum? 9 kere 1 9. 1 çıkarttım 8. 45 çarpı 8 bölü 9. 1 5 5 kere 8 40 değeri elde edildi. Son sorumuzda devam edelim. Diyor ki fx 3x eksi 2 verilmiş. Olduğuna göre falan filan. Soruyu bir tekrar gözükmüyorsa diye yazalım. Fx eşittir 3x eksi 2, x1 eşittir 1, x2 eşittir eksi 2 olduğuna göre diyor k1'den başla 2'ye kadar git. Xk artı 2 çarpı fxk. Şimdi soru biraz karışık gibi duruyor ama hiç korkmuyorum. Bana ne verildiyse onu yazıyorum. K yerine 1 yazmayacak mıydım? Yazayım. O zaman K'ya 1 değerini verdiğimde x1 artı 2 çarpı burası ne geldi? F x1 1 yazdım K yerine artı K 2'ye geçtiğimde artı koydum. Çünkü toplam sembolü x2 artı 2 çarpı f x2 buldum mu? X1'i soru bana vermiş. 1 diye yerine yazdım. 1 artı 2 çarpı f x1, x1'i 1 vermişti. F1 artı x2 eksi 2 artı 2 çarpı f x2 neydi? Eksi 2. Gençler şurası 0 geldi. 0 ile çarptım. Şurayı hesaplamama bile gerek yok. 3 çarpı f1'i mi soruyor artık soru bana? F1 ne olur? X yerine 1 yazacağım. 3 eksi 2'den. Burayı da 1 buldum. 3 çarpı 1'den cevabımız 3 olarak çıkacaktır. Şimdilik bu kadar. Dizilere devam edeceğim. Sırada aritmetik dizi var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.